Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şükürler olsun ona ki bizi bir Ramazan'a daha kavuşturdu. İnşallah önce Kadir Gecesi'ne, ardından da bayrama ulaştırsın.
Amin.
Semine Çemrek Hanımefendi ile beraber yine kıssalardan hisse çıkaracağız.
İnşallah.
İnşallah. Peki o zaman kimden başlayacağız tabii ki?
İlk Peygamber Efendimiz olan Hazreti Adem'den bahsedeceğiz. Hazreti Adem'in yaratılışından, halife-i arz oluşundan, cennette meleklerin, iblisin ona secdeye çağrılmasından, arkasından yasak ağaç var, yasak ağaca dokunmaları ve dünyaya indirilişleri, yani vazifelerinin başına gelişlerinden. Hazreti Adem'in iki oğlundan bahsedeceğiz. Ondan sonra Hazreti Adem kıssasını bitirmiş olacağız. Ama bunun içinde tövbe istiğfar konusunda ve talim-i esma konusunda da konuşmuş olacağız. Talim-i esma çünkü çok önemli. Hazreti Adem'e ilk öğretilen ve onu meleklerden üstün hale getiren ve meleklerin secdesine vesile olan şey talim-i esma. O yüzden o da bizim vazifemiz, talim-i esma.
Bizim kurtuluşumuz için de işte şart.
Evet, aynen, aynen.
Peki hani Hazreti Adem'le Havva'nın cennetten dünyaya gönderilişleri aslında sebepsiz değildi.
Evet.
Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğması gerekiyordu.
Hem öyle hem de insan halife-i arz olarak yaratıldı. Yani halife-i arz, arza halife olacak.
Ne demek halife-i arz?
Yani Allah'ın arzdaki sözcüsü olacak, arzdakilerin de Allah yanındaki sözcüsü olacak. Çünkü mahlukat üzerinde tasarruf hakkı verilen tek yaratık insan. Yani mahlukatı kendisine rahmedebilecek, onları kullanabilecek, onlar üzerinde söz hakkı olan tek varlık insan ve iradeli olarak gönderilmiş olan insan. Yani insanın burada bir vazifesi var. Arzda halife olacak, Allah'ın sözcüsü olacak. Allah'ı temsil edecek arzda. Allah adına bütün mahlukat üzerinde bir tasarrufu olacak insanın ve o tasarruf ettiği mahlukatın da yine kendisinin de sözcüsü olacak Rabbinin yanında. O yüzden vazifemiz çok ağır. Yani her insan aslında halife-i arz, arza halife olabilir.
Arza halife olabiliyor mu?
Ama işte bu vazifeyi seçen var, seçmeyen var, inkar eden var, kabul eden var. Arzın halifesi olan bütün peygamber efendilerimiz, ondan sonra sırasıyla gerçekten o peygamberlerin yollarına tabi olanlar arza halife olmuşlar.
Esfele safilin mi, eşrefe mahlukat olarak mı kalacağız? Bizim çok tefekkür etmemiz lazım.
Evet.
İkra, euzubillahimineşşeytanirracim, bismi rabbikellezi halak. Oku, bugün farklı Rabbimizin adıyla okuyacağız ve onu daha çok tanıyacağız.
Rabbinin adıyla oku. İnşallah.
İnşallah bakalım ne çıkarımlarda bulunacağız. Allah-u Teala Hazreti Adem'i nasıl yarattı, niçin yarattı ve kimler buna şahit oldu?
Şimdi nasıl yarattığına dair çok bilgi yok Kur'an'da. Rabbimiz diyor ki onu ellerimle yarattım diyor. İşte balçıktan yarattığını ifade ediyor. Tin olarak geçen bir kelime var. Ondan yaratıldığı söyleniliyor. Ama o süreçler nasıl oldu, kaç sene sürdü, hani cennet senesiyle birlikte o kısmını biz bilmiyoruz.
Süresiyle.
Çünkü Kur'an'da uzun uzun bahsedilmemiş. Sadece balçıktan yaratıldığı ve Rabbimizin kendi elleriyle yarattığına dair bir ayet var. Bu kadarını biliyoruz. Ama tabii ki kıssa kitaplarına bakarsanız, kıssa anlatılan ya da tefsirlere bakılırsa orada şu toprak, bu toprak, toprak evresi, kuruma evresi diye evreler var. Geniş bilgi için oralara bakılabilir arkadaşlar. Yalnız ben hani yaratılış üzerinden bunu nasıl anlayacağız? Yani bizim toprak tarafımız neyi temsil ediyor? Onu anlamak için hani özellikle bu kadarını söylüyorum. Geniş bilgi isteyenler kıssa kitaplarına bakabilirler. İnsandan önce acaba kim vardı arzda? Çünkü insanın yaratılışı arzın yaratılışından çok çok sonra. Arza indirilişi hele çok bayağı sonra. Yani önce kainat yaratılmış, dünya ayrışmış güneşten derken birçok evreler geçiyor ve o evrelerde dünyada yine de mahlukat var belli ki. Çünkü neden bu soruyu soruyoruz kendimize? Çünkü melekler diyorlar ki yani arza halife yaratacaksın tamam ama kan dökecek ve fitne çıkaracak birini mi yaratacaksın diye bir soru soruyorlar.
Peki bu düşünceye nereden kapılıyorlar?
İşte bu düşünceye nereden kapıldıklarına dair alimler tefekkür etmişler ve bu Tevrat'tan, Kitab-ı Mukaddes'ten de anlatılan şeyler üzerinden bir yoğun bir bilgi edinmişler kendilerince. Diyorlar ki bütün alimlerin kitaplarında, tefsirlerde bu görülebilir. Ya cinler diyorlar dünyaya hakimdi ondan sonra ya da cinler vardı, cinler hakimdi dünyaya.
Haber verdim.
Ondan sonra onlar fitne çıkarttılar, kan döktüler ve Rabbimiz onların halifeliklerini iptal etti ve ondan sonra insanı gönderdi.
Daha önce.
Bazı alimler de insana benzer başka mahlukatların olduğuna dair bilgi verenler var. Ama belli ki melekler bir şeylere şahit olmuşlar, arzda bir takım mahlukat olmuş, onlar kan dökmüşler, fitne çıkartmışlar. O yüzden o şahitliklerinden dolayı insana konulan özellikleri de gördükleri için, çünkü yaratılış sürecine şahitler, o sebeple soruyorlar.
Ve yoklar.
Diyorlar ki kan dökecek ve fitne çıkaracak birini mi yaratacaksın diye. Şimdi o ayet de bildiğim kadarıyla Bakara 30'da.
Bakara 30. O zaman hemen okuyalım.
Bir okur musun?
Ey Habibim!
Bir zaman Rabbin meleklere şüphesiz ki ben yeryüzünde insanı bir halife kılacak olanım buyurmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Melekler orada fesat çıkaracak ve orada kan dökecek bir kimse mi kılacaksın? Halbuki biz hamdin ile seni tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz dediler.
Evet.
Rabbin de onlara sizin bilemeyeceğiniz şeyleri şüphesiz ki ben bilirim buyurdu.
Ben bilirim. Evet. Yani itiraz ettiklerinde bir zan üzerinden hareket ediyorlar farkındaysak. Yani diyorlar ki kan dökecek, bu da kan dökecek. Çünkü bunun da iradesi var, bunun da öfkesi var, bunun da şehveti var, bunun da aklı var ve akılla ifsat edebilir, öfkesiyle kan dökebilir, şehvetiyle fitne çıkartabilir. Çünkü şehvet insanın hayatının devam etmesi için iyi ve güzel olan şeyleri kendine celbetme kuvvesi ve insanın fıtratında var. Gadap da kendisini koruması için verilen bir ucunda korkunun bir ucunda korkusuzluğun olduğu kuvve.
Korkusuzluğum.
Akıl insana yine bütün bunları güzellikle kullanabilecek, ayırt edebilecek, iyi, kötüyü, güzeli, çirkini ayırt edebilecek bir özelliğimiz ve hikmet, o vasat olanı, orta olan yolu, dengede olan yolu. Ama biz ne yapabiliriz? Aklımızla fitne fücuru daha da artırabiliriz. Çok kötü anlamda kullanabiliriz aklımızı. İyi kötü, iyi kötü, kötüyü iyi, batılı hak, hakkı batıl derecesinde kullanabiliriz aklımızı.
Kurnazca.
Ama aynı zamanda hiç de kullanmayabiliriz. Yani kötü kullanıma açık olan, uçlarında sınır olmayan kuvveleri olduğu için insanın ve irade de verildiği için, seçme hakkı verildiği için, melekler de buna şahit oldukları için kan dökebileceklerini ve fitne çıkarabileceklerinin farkındalar. O şeyle soruyorlar Rabbimize. Halbuki biz seni tesbih ediyoruz, sana hamd ediyoruz, sana hiç itiraz etmiyoruz. Sürekli tabiiz senin emirlerine. Neden böyle tabi olmayacak, kan dökebilecek, fitne çıkartabilecek insan yaratılıyor diye hayretle soruyorlar. Bu soru çok aslında meleklerin sorusu ama Rabbimiz bize bunu niye bildiriyor diye kendimize sormamız lazım. Yani kan dökebilecek ve fitne çıkarabilecek büyük bir potansiyele sahip insan teki olarak niye ben bu dünyadayım? Yani Rabbim beni buraya gönderdi, irade verdi, akıl verdi, iyi ile kötüyü ayırt edebilecek firaset verdi, tamam. Ama aynı zamanda bana bir teklifte bulundu. Yani Kur'an'ı gönderdi, işte peygamberleri gönderdi, Kur'an'la vahyini bize iletti, emirlerini iletti, yasaklarını iletti, bizim sınırlarımızı gösterdi. Fiziksel olarak sınır konulmayan bütün kuvvelerimize Rabbimiz vahyiyle birlikte sınırları tarif etti.
Ve insana o aklı verdiği için o sınırları görebilecek, o sınırlara tabi olabilecek, o sınırları aşarsa başına neler gelebileceğini fark edebilecek yeteneklerle de donattı.
Niye kullanmıyoruz?
O yüzden niye kullanmıyoruz? Çünkü nefsimizde var. Nefsimizde haz ve hızın peşinde olduğu için, acıdan kaçtığı, hazza da koştuğu için nefsimize biz bazen değil çoğu zaman yenik düşüyoruz.
Oh.
Yani firasetimiz ya da aklımız ya da işte kalbimiz ya da vicdanımız değil, çoğunlukla nefsimiz galip gelebiliyor. Allah bundan korusun bizi inşallah.
Haddimi aşmaktan hani Allah'a sığınırım. Az önceki duana da amin demek lazım. Amin inşallah.
Evet.
Burada hani bazen hayatta aslında her şey rayında giderken bile daha fazlasını ve farklı şeyleri isteyebiliyor, değil mi?
Hı hı.
Allah-u Teala da burada yani biz varız ya, hani ne lüzum var, hani neden? <laughs> Demek ki hani Allah'ın sıfatlarının hani ruhundan üfleyerek yarattığı bir varlık olduğumuz için ondaki celal sıfatı, işte rahim sıfatı, bütün esma bizde de var.
Hı hı. Tabii ki bütün esma bizde de tecelli ediyor.
İşte burada da bazen insanları anlayamıyoruz ya niye böyle yapıyor.
Hı hı.
Burada da çok tefekkür etmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ve tabii Allahu Teala niçin Adem'i yarattığını meleklere cevap veriyor.
Evet. Çünkü meleklere diyor ki siz bilmezsiniz ben biliyorum diyor. Yani onun için mesela su kasidesinde Fuzuli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yazmış ya onu su üzerinden. Yani orada bir beyit var. Mealen söyleyeceğim. Beyti tam olarak bilmiyorum. Çok şiir ezberimde tutamıyorum. Orada diyor ki yani bir bağda, bir şeyde gül bağında her yer diken olsa da orada bir gül bitecekse bahçıvan o bağı sulamaya devam eder. Çünkü o bir gül içindir aslında. Şimdi bir tane Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelecek dahi olsaydı, bütün insanlar isyan edecek olsaydı da bu kainat yaratılırdı, insan yaratılırdı ve kainat döndürülmeye, arz döndürülmeye, beslenmeye devam edilirdi.
Dikenlerden.
Çünkü o bağda bir Muhammed yetişecek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bir gül yetişecek.
Allah'a
Dolayısıyla o gül için o bağa, o dikene, o har alanına su vermeye değer diyor. Gerçekten de öyle. Yani evet, insanların çoğu isyan etti, insanların çoğu helak olacak noktaya kadar geldiler ve helak oldular.
çok güzel bir anlat.
Ama düşünün, Hazreti Adem'le birlikte başlayan peygamberlik süreci Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kadar devam etti. Ve 124 bin peygamberden bahsediliyor. Ki bir kavle göre de bunun iki katı olduğu da söyleniliyor. Yani 124 bin peygamberden Rabbimiz bize 28 peygamberden bahsediyor Kur'an'da.
Kur'an-ı Kerim'de.
Biz 28 isim biliyoruz. Bunların çoğunun da kıssasını bize geniş geniş anlatmıyor Rabbimiz. Çok geniş anlatılan Hz. Musa, Hz. İsa, Hz. Nuh, Hz. İbrahim,
Ve Yusuf,
Ve Semud kavminin peygamberi Salih peygamberden, Ad kavminin peygamberi Hud peygamberden çok geniş bahsediliyor.
Salih.
Hazreti Yusuf bütün olarak anlatılan tek kıssa, baştan sona anlatılan, çocukluğundan alınan. Diğer kıssalar ise daha kısa anlatılıyor. Hazreti Yunus, Hazreti Eyüp çok kısa anlatılmış. Hazreti İdris'ten sadece 4 ayette haber veriliyor.
Ayet var.
Baktığımızda yani o isim olarak haber verilen birkaç peygamber var. İsimleriyle birlikte işte sabırlı oldukları, iyi oldukları, şükür ehli olduklarından bahsedilen peygamber efendilerimiz var. Sadece bu özellikleri bahsedilen, kavmiyle mücadelesinin nasıl olduğu anlatılmayan peygamber efendilerimiz var. Şimdi Allah o kadar peygamberin arasından sadece bunları seçip bize haber verdiyse, yani onların özelliklerinden, kavimlerinin özelliklerinden demek ki bizde de var, bizde de yoğun olarak görünen özellikler ve o yoğun olarak görünen özelliklerimizle nasıl terbiye olacağız? Nasıl oradan ders alacağız onların o hallerinden? Peygamberlerin onlara verdikleri terbiyeden nasıl biz de istihkakımızı, hakkımız olanı alacağız diye bir düşünce geliyor her defasında kıssaları anlatırken.
Hani gezip görmemizi dünyayı emrediyor Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala.
Evet, tavsiye ediyor.
Orada kavimlerin nasıl yok olduğunu, nasıl onlara hani demek ki aslında bahsedilen o kimi hikayelere göre, düşünürlere göre 200 binin üzerinde olan peygamberlere de onların ümmetleri de hep aynı şeyleri yaşatmış.
Evet.
Hep yalanlamışlar, hep aşağılamışlar.
Evet, evet.
Allah'ım hakkıyla inşallah bu programdan faydalanmayı nasip etsin.
Amin. Amin, amin.
20'şer dakikalık bölümler olacak sevgili arkadaşlar. Az önce Semine Hanım'ın söylediği gibi bazı peygamberler hakkında çok uzun uzun ayetler olduğu için o bölümleri birkaç programda işleyeceğiz.
Birkaç programla yapacağız.
Kısa işte 4 ayetle bahsedilen peygamberler hakkında belki de tek bir program yapabiliriz.
Sadece ayetleri ifade edeceğiz. Evet, evet.
Evet, süreye de dikkat edelim arkadaşlar. Bu arada benim canım arkadaşlarım destek oluyorlar sevgili Mustafa ve Sait. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah güzelce bu bir ayı geçiririz birlikte.
İnşallah.
Evet, 5 dakikamız varmış bu bölüm için.
5 dakikamız varsa o zaman şu ayetleri arkadaşlara söyleyelim.
Lütfen.
İnsanın yaratılışı, Allah'ın meleklere bu yeni varlık önünde secde etmesini emretmesi, İblisin insana karşı çıkması hakkındaki kıssa Kur'an'da 6 kez geçer. Bakara 30-34 arasında, Araf suresi 11'de, Hicr suresi 28-44 arasında, İsra 61-65, Kehf suresi 50, Sad suresi 69-85'te. Her defasında kıssanın farklı bir yönü vurgulanır bu ayetlerde. Mesela bir ayetin söyleyelim, Sad 71-72'yi.
Hı hı.
Nitekim o zaman Rabbin meleklere demişti, ben balçıktan bir beşer yaratacağım, ona en uygun biçimi verip yani tesviye edip kendi ruhumdan kattığım zaman onun önünde secde edin dedi.
Şimdi tin yani balçık, toprak insanın kainata olan alakasını, bağını ve fıtratına vurgu yapar. O tin dediği kısım Rabbimizin. Tesviye, biçim ve kıvam verme anlamındadır. İnsan sureti verme, Allah'ın murad ettiği şekle sokma, ayrıca dünyada yaşarken rububiyetiyle, Rabbimizin Rab oluşuyla, terbiye ediyor oluşuyla dünya hayatındaki şekillenmelerimiz de buna dahildir. Hem ruhsal şekillenmelerimiz, duygusal şekillenmelerimiz, bedensel olarak da işte çocukluktan ihtiyarlığa kadar geçen süredeki şekillenmelerimiz de bu tesviyeye dahildir. Yani yaratıp bırakmamıştır Allah, yaratmaya devam etmektedir.
Sürekli bir devinim halinde.
Ruh üfleme ise bizzat ruhun her an üflenmesine, insanın hayatının hayatı olan vahiy ile muhatap edilmesine de işaret eden bir şeydir, kelimedir. İnsan beşer olmaktan nasıl çıkar? İnsan olmaya nasıl çıkar? Vahiy ile birlikte çıkar. Allah onu muhatap alır, o muhatabiyetle oradan ilham alır insan ve insanlara, diğer insanlara da ilham veren nefsi mülhime mertebesine çıkar vahiy ile elhamdülillah. Secde ise meleklere secde edeceksiniz diyor ya, aynı zamanda hani ibadet edeceksiniz değil, kastedilen o değil. Boyun eğme, itaat etme ve insanın hizmetini görmeye işaret eder.
İtaat etme.
Evet.
Yani tabii burada Arapça, Türkçe gibi değil arkadaşlar.
Evet.
Bir kelimenin 50 manası olabiliyor, 38 manası olabiliyor.
Evet. Çekimine göre anlamlar değişiyor.
Çekimine göre evet değişiyor. Cümlenin içindeki gelişine göre anlamlar değişiyor. O yüzden mesela meallerde de çok farklılıklar var.
Ayetlere baksınlar. Evet. Hı hı.
Bu meali okuyorsunuz başka, öbür meali okuyorsunuz başka olabiliyor.
Hı hı.
Biz aslında tefsir okuduğumuz zaman ne için o ayet nazil oldu? O zaman taşları yerine koyabiliriz.
Evet.
Peki Hazreti Adem denildiğinde aklına ne geliyor?
Cennet ve cennetten indirilme dünyaya vazifesinin başına geçme geliyor.
En çok öğrendiğin Adem kıssasından, Adem'i anlatan ayetlerden?
Hazreti Adem'e Esma'nın öğretilmesi ve Esma'nın öğretilmesinden sonra meleklerin ona secde et emri geldiğinde sorgusuz sualsiz secde etmeleri ama İblis'in de o secde etmekten kaçınması geliyor.
Hariç. Evet.
O yüzden bizim neden Esma öğretildi diye bu soruya cevap vermemiz lazım burada.
Peki ona öğretilen esmalardan bahsetmiştik yani az önce söyleyelim diye. Süremiz yeterse ona bir girizgah yapalım.
Olur.
Hadi bismillah. Hem de yarına kadar onlar da açıp okurlar.
Evet. Hı hı. Şimdi Rabbimiz 32. ayet ya da ondan önceki ayet olabilir, 31. ayet olabilir ve Adem'e esma talim edildi diyor.
Bakara tamam.
Evet.
Adem'e esmanın talim edilişi üzerinden konuşmak lazım. Şimdi tefsirlerde ya da meallerde baktığınızda eşyanın isimleri öğretildi diyor. İşte bu elmadır, bu armuttur, bu masadır, bu insandır, işte şu yapraktır, bu tavşandır gibi isimlerin öğretildiği söyleniliyor, anlatılıyor.
Evet. 33. ayet.
Orada evet eşyanın, her bir eşyanın ismi Hazreti Adem'e öğretilmiştir. Yani elmanın elma olduğu, armutun armut olduğu öğretilmiştir. Lakin eşyanın arkasında işleyen bir esma daha vardır. Yani Rabbimizin esması vardır. Mesela biz hayattar varlıklarız ve hay esmasının tecellisi bizde görünüyor. Şimdi hay olan hayvanlarda, bitkilerde hay esmasının orada nesi var? Bir tecellisi var. Arkada işleyen bir hay tecellisi var. Hazreti Adem'e hayat öğretildiği kadar hay da öğretiliyor. Hayattar olan bütün eşyanın, yani eşya dediğimizde bunu eşya olarak biliyoruz ama aslında biz de o eşyaya dahiliz.
Canlılar.
Biz de bir şeyiz. Dolayısıyla hani eşya dediğimde sadece şunları algılamayalım. Bütün hayattar olan, hayat verilmiş, yaratılmış her bir şey aslında bir eşyadır. Eşya şeyin çoğuludur bu arada. Dolayısıyla her şeyin ismi öğretildiği gibi o şeyinlerin arkasında işleyen Esma-i Hüsna da öğretilmiştir Hazreti Adem'e. Bütün yönleriyle talim edilmiştir. Talim sadece bir şeyin adını öğrenmek değildir. O şeyin nasıl işlediğini, nasıl tecelli ettiğini ve o şeye göre nasıl bir hayat kuracağımızın da talimini içerir. Talim dediğimiz şey. Dolayısıyla Hazreti Adem'e mesela hastalık öğretildiyse hastalığın arkasındaki şifa da, şafi de öğretildi.
Şafi
Ondan sonra hayat öğretildi, hayatın adı öğretildi ama hayatı verenin kim olduğu da, nasıl olduğu da öğretildi. Mesela Muhyi esmasıyla birlikte Hay esması da öğretildi. Ama hayatla birlikte o hayatın devamlılığı ve ayakta tutulmasını sağlayan Kayyum esması da öğretildi. Ama hayatın sonunun ifade edildiği ölümle birlikte ölümü yaratan Mümit de öğretildi. Muhyi ve Mümit olan Allah her esmasını Hazreti Adem'e talim ettirdi.
talim ettirdi. Biz de beraber talim edeceğiz inşallah.
Evet.
Bu arada Cengiz Numanoğlu'nun Esma-ül Hüsna'yı anlatan çok müthiş bir şiiri var.
İnşallah.
Onu da okumanızı öneririm. Siz de lütfen, olur olur seve seve.
Bir parça okursun sen de bize inşallah.
Lütfen siz de tefekkür edin, olur mu bu programda konuşulanları? Yarın yine aynı saatte görüşelim inşallah. Teşekkür ediyorum Semine Çemrek.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olunuz.